İstanbul Kent Üniversitesi Ağız ve Diş Sağlığı Eğitim Uygulama ve Araştırma Merkezi olarak Covid-19'a karşı tüm önlemleri almaktayız. Bu kapsamda üniversitemize girişte HES kodu kontrolü, ağız ve diş sağlığı merkezimize girişte ise ateş ölçümü yapılmaktadır. Merkezimizde randevu sistemi ile hasta kabul edilerek kalabalık bekleme alanı oluşmasının önüne geçilmektedir. Tüm işlemleriniz esnasında maske ve mesafe kurallarına uyum sağlar, sağlığınız için gerekli tedbirleri alırız. Ortak alanlarda ve kliniklerde el hijyeninin sağlanması ve bulaş riskinin en aza indirilmesi için dezenfeksiyon terminalleri bulunduruyoruz. Muayene ve tedavi işlemleri esnasında hastalarımızı sosyal mesafe kurallarına uygun olarak tasarlanmış bekleme salonunda misafir ederiz. Hastalarımızın radyolojik görüntüleme işlemleri sırasında ısırma çubuğunda kişiye özel tek kullanımlık jelatin kullanır, işlem sonrasında cihazın temas noktalarını dezenfekte ederiz. Covid-19 önlemleri doğrultusunda muayene ve tedavi işlemleri süresince bone, koruyucu gözlük, siperlik ve N95 maske kullanırız. Multidisipliner yaklaşımla farklı bir hekim muayenesi gerektiği durumlarda ilgili hekimimizi hastamızın bulunduğu kliniğe davet ederiz. Tedavi öncesi ve sonrasında kliniklerimizi yüksek düzey dezenfektanla dezenfekte ederiz. Temas ve elle bulaş riskini en aza indirmek için ortak kullanılan masa, banko ve koltuklar gibi alanların dezenfekte işlemi daha sık yapılmaktadır. Siz de Covid-19'a karşı önlemlerinizi alarak sağlıkla gülümsemeye devam edin.